Ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa yirmi yedideyiz arkadaşlar. Sayfa yirmi yedi ve bu sayfada bizim taktik. Bu sayfanın ismi bizim taktik. İkinci, üçüncü bölümün yirmi yedinci sayfası. Burada altı tane soru var ve bu altı tane soruyu alttaki çözüm yöntemleriyle sizlere çözüm yapmış. Yani yukarıda soru, aşağıda da çözümleri var. Şimdi biz neden bu soruyu yapıyoruz? Hem sizlere e, anlatmak için, uygulamak için hem de varsa kolay yollarını kolay yollardan gitmek için bu videoyu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, sayfa yirmi yedide dahil olmak üzere bu kitabın bütün sayfalarının çözüm videolarını hemen videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman bulabilirsiniz arkadaşlar. Videonun sağ üst tarafındaki i harfine tıkladığınız zaman bir önceki kitabımız da yine temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızın çözümleri de var orada. Oraya tıklayıp oradan çözümleri bulabilirsin, soruları bulabilirsin arkadaşım. Birinci soruya geçeceğiz. Yalnız birinci soruya geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olun. Instagram adresimiz Yunus Hoca, Twitter adresimiz Yunus Hoca, Facebook adresimiz Yunus Hoca, WhatsApp Yunus Hoca, Twitter, yani ne bileyim her yerden Yunus Hoca. İki ayda yazdığınız zaman her yerden karşınıza çıkarım arkadaşlar. Birinci soru dört eksi iki çarpı üç işleminin sonucu kaçtır? iki çarpı üç altı yapar. dört eksi altı da eksi iki yapar. Arkadaşlar bu tarz sorularla karşılaştığınız zaman ilk önce soldan gitme alışkanlığınız var. Mesela dört eksi iki çarpı üçü ilk gördüğünüzde dörtten ikiyi çıkarıp iki, iki ile üçü çarpıp altı buluyorsunuz mesela. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ve bu sizde oturmuş soldan gitme mantığı, ancak ikisi de çarpmaysa soldan gitme mantığı olur ya da ikisi de toplamaysa soldan gitme mantığı olur ya da ikisi de çıkarmaysa, yani velhasıl birbirine üstünlük kuramıyorsanız eğer soldan çarpma olur ama içeride üstünlük varsa önce üstünlüğü yapmanız lazım. Neydi bizim üstünlük önceliğimiz, işlem önceliğimiz? Birincisi parantez, ikincisi varsa üstü köklü, yoksa da hani sonrasında çarpma bölme, toplama çıkarma ve sadeleştirme. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar işlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar.
İkinci sorudayız. İkinci soru diyor ki dört eksi dokuz parantezinde üç artı eksi iki parantezinde kapatmış parantezi işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk önce parantez yapılır. Parantezin içine girdik. A A üç artı eksi iki var. Şu artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi gelir ve üç eksi iki oldu parantezin içerisi. Harika. Dışarıda da eksi dokuz var. Önce parantezi bitirmemiz lazım. Parantezde e, şu işlem var. üçten iki çıktı. bir kaldı. Ve hemen dışında da eksi dokuz var. Hala parantez işimiz bitmemiş. İçindeki ifadeyi de dahil ediyoruz. Eksi dokuz ile birin çarpımı eksi dokuz oldu. Ve yanında da dört var. dört eksi dokuzdan cevabımız eksi beş yapar. İkinci sorunun cevabı eksi beş. Üçüncü sorudayız. dokuz artı iki çarpı yedi eksi iki. iki çarpı yedi on dörttür. on dört eksi iki. dokuz artı on dört eksi iki. dokuz ile on dördün toplamı yirmi üç. yirmi üç eksi iki işleminin sonucu kaçtır? yirmi bir yapar ve bu işlemin sonucu yirmi birdir. Üçüncü sorunun cevabı yirmi birdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce çarpma işlemi yaptık. Çarpma önceliğini kullandık. Sonra artılar ve eksiler arasında istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım. dokuz artı on dört eksi iki. Ben buradan ilk önce dokuz ile on dördü topladım ya. Sen istediğini yapabilirsin. Aynısıysa ben genelde aynısı olduğu zaman soldan başlamayı tercih ederim. Ya da şöyle birbirini götüren ifadeler varsa onu tercih ederim. Ya da işimi kolaylaştıran ifadeler varsa onları tercih ederim. Ama sen istediğini yapabilirsin. Yani şöyle de yapabilirdin. on dörtten iki çıkardık. on iki. on iki ile de dokuzu topladık. yirmi bir de yapabilirdin. Doğru sonuç olacaktı. Her halükarda yirmi bir. Dördüncü sorudayız. on üç eksi yedi bölü üç eksi eksi dört. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelecek. üç artı dört oldu. üç ile dördün toplamı yedidir. Ve on üç eksi yedi bölü yedi çarpı iki. yedi bölü yedi birdir. on üç eksi bir çarpı iki. bir ile ikinin çarpımı iki. on üç eksi iki bu da on bir yapar. Dördüncü sorunun cevabı on birdir. Beşinci soru. altı eksi üç çarpı iki eksi üç. iki eksi üç nedir? iki eksi beş. Bu nedir arkadaşlar? İlk önce parantez içinde yapacağız. beşten ikiyi çıkaracağız. üç ve cevabımız eksi üç olacak burası için. Güzel. Dışarıda da eksi üç var. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı yapılacak. Artı dokuz olacak. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. Artı dokuz ve beş artı dokuz on dört yapar. Altıncı sorudayız. Parantez içerisinde dört eksi beş var. beşten dördü çıkardık. Eksi bir. Hemen önünde de eksi üç var. Eksi üç ile çarpacağız ve üç yapacağız. Artı on iki bölü eksi iki var. on iki bölü eksi iki. on iki ikiye böldüğümüzde altı gelir. bir artı bir eksi olduğu için eksi altıdır. Çarpı üç. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın. İyicene bakın. Burada bir çarpma söz konusu. Eksi üç ile eksi biri çarptım. Artı üç oldu. üç artı üç yaptık. Şurada da bir çarpma söz konusu. Eksi altı ile üçü çarptık. Ne yapacak? Eksi on sekiz. Bir de burada artı var. Artı eksi on sekiz olacak. üç üçün çarpımı toplamı altı yapacak. Artı ile eksinin çarpımından eksi gelecek. Eksi on sekiz. altı eksi on sekizden on sekizden altı çıkaracağız. on iki ve büyüğün işareti geldiği için cevabımız eksi on iki. Ve böylece cevap olarak eksi on ikiyi bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruyla beraber bu sayfanın ve dolayısıyla bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.
Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.